Dostlar merhabalar. Hocam ben Türkçe'de ne yaptıysam bir türlü net yapamıyorum. Türkçedeki konular kafamda uçuşuyor. Birkaç ayrı kaynaktan taradım, birkaç ayrı hocadan dinledim ama bir türlü dil bilgisini oturtamadım diyenler. İşte dostlar bu videolarım sizler için çektim. Dil bilgisi özet konu anlatımlı videolarımıza başlıyorum. Arkadaşlar birkaç ayrı videoda dil bilgisinin tamamını özet olarak anlatacağım ve inancınız olsun arkadaşlar, dil bilgisini öyle bir yerleştireceğiz ki ömrünüzün sonuna kadar Allah'ın izniyle ben inanıyorum ki o taşlar yerli yerinde kalacaktır. Sözümü fazla uzatmak istemiyorum. Ne demek istediğini videomu dinleyin ve sonunda çok iyi anlayacaksınız. Bu videoda sözcük türlerini ve tamlamaları anlatacağım. Arkadaşlar sözcük türleri denildiğinde öğrencilerimizin en sıkıntılı olduğu konulardan bir tanesi. Ama hiç karıştıracak bir durum söz konusu değildir. Siz Türkçe'de görmüş olduğunuz tüm sözcükleri ilk etapta kaça ayırıyorum ben? İkiye ayırıyorum. Bir, mekmak takısını alabilenler. İki, alamayanlar. Alanların tamamına ne diyorum? Gelmek, gitmek, koşmak, etmek, tutmak fiil diyorum. Alamayanların tamamına da ben ne diyorum? İsim soylu diyorum. Kendi adının sonuna mekmak takısını getir. Alabiliyor mu, alamıyor mu? Ha, alamıyor, o zaman nedir? İsim soylular. İsim soylular da dostlar nedir? İsim, sıfat, zarf, zamir, edat, bağlaç, ünlem. Gelin bunları da kendi içerisinde ikiye ayırarım. Bir, tek başına adam olanlar, yani tek başına bir anlamı olanlar. İki, tek başına adam olmayanlar, tek başına anlamı olmayanlar. Mesela Ali, Ahmet, Sıra, Masa, bunların tek başına bir anlamı var. Güzel, ben, sen, bunların tek başına bir anlamı var. Nedir? İsim soyludur. Edat soylu ile, için, kadar, gibi ve veya bunların tek başına bir anlamı var mı? Yok. Bunları da ben ne diyorum? Bunları da edat soylu diyorum dostlar. Demek ki kaça ayırıyormuşum ben sözcüklerimi? Bir, mekmak takısını alanlar gelmek, gitmek, koşmak fiil soylar. Alamayanların tamamına, topuna, alayına da ne diyorum ben? İsim soylu diyorum. Bunu neye benzetiyorum ben biliyor musun? Bunu tamamen sözcük türlerini insanlara benzetiyorum arkadaşlar. Fiiller bayan, isim soylular erkek. Pekala hocam bunlar nedir? Bunlar da şudur arkadaşlar, çocuklardır. Nasıl mı? Çocuklar tek başına, edat soyluları da çocuklara benzetiyorum. Çocuklar tek başına bir ev, araba, bağ, bahçe alabilir mi? Alamaz. Kiminle alması gerekiyor? Bir velisiyle alması gerekiyor. İşte edatlar da, bağlaçlar da, ünlemler de tek başına anlamları yoktur. Nerede anlam kazanıyor? Cümle içerisinde anlam kazanıyor. Ondan dolayı bayan, bay ve çocuk. Türkçe'de görmüş olduğun tüm sözcükleri mekmak takısını alabilenler ve alamayanlar isim soylular olarak iki gruba ayırdım. Ve detaylara girmeye başlamadan önce dostlar, Sizlere benim belli başlı bazı tavsiyelerim vardır. Nedir onlar? Arkadaşlar, öğrencilerimin en çok takıldığı noktalardan bir tanesi nedir biliyor musunuz? Sözcük türlerini adam biliyor. İsim, sıfat, zarf, zamirde sıkıntısı yok. Ama soruyu anlamakta sorun çekiyor. O yüzden ben size belli başlı bazı uyarılarda bulunuyorum. Bir, sözcük türlerinde tür, çeşit, görev aynı anlama gelen ifadelerdir. Yani baş, kafa, kelle gibi aynı şeylerdir. Ee, yukarıdaki altı çizili sözcükten hangisi çeşit yönüyle diğerlerinden farklıdır denildiğinde sana şunu soruyor. Tür yönüyle farklıdır denildiğinde isim, sıfat, zarf, zamir, edat, bağlaç, ünlem, bunlara bak diyor kardeşim. İki. Tür ve öge farklı şeylerdir. Tür isim, sıfat, zarf, zamir sözcük türlerini kastediyor. Öge, özne, yüklem bunu kastediyordur. Üç. Sözcükler kullanıldığı yere göre farklı görev alabilir. İşte zurnanın zırt dediği nokta burasıdır dostlar. Neden mi? Çünkü Türkçenin güzelliği buradan kaynaklanıyor. Bir tane sözcük beş ayrı yerde, beş ayrı görevde kullanılabiliyor. Nasıl mı? Birazdan anlatacağım. Örnek veriyorum bakın. Yalnız kurt, nasıl kurt? Yalnız kurt sıfattır. Yalnız yaşadı, nasıl yaşadı? Fiili niteledi, zarftır. Bakın aynı sözcük iki farklı yerde, iki farklı görevde kullanılmış oldu dedim ve bir diyorum isim ad. Nedir isim ad? Sadece bir tek varlıkların adlarına ben ne diyorum arkadaşlar? Yani varlıklara e, isim olan kavramlara ben ne diyorum? İsim ad diyorum. İsimleri kendi içerisinde birkaç ayrı gruba ayırıyorum. Özel isim bir. Sadece bir varlığa verilen adlardır. Nedir? D N A'sı olanlar, parmak izi olanlar. Ben ne diyorum? Özel isim diyorum. İstanbul bir tanedir, tektir. Mustafa bir tanedir. Atatürk Lisesi bir tanedir. Özel isim. Cins aynı türden varlıkların ortak adlarıdır. Şu şekilde düşün. Fabrikadasınız, düğmeye bastınız. Aynı üründen milyonlarca çıktı. İşte nedir? Hepsine, topuna, tamamına ne dedin sen? Masa dedin, kalem dedin, sıra dedin. İşte ne olmuş oldu? Cins isim olmuş oldu dostlar. üç somut isim, dört soyut isim. Bunları ben sizlere anlatmıştım. beş duyu organımın herhangi birisiyle algılayabiliyorsam ne diyorum? Somut isim, algılayamıyorsam soyut isim diyorum biliyorsunuz. beş tekil isim. Lerler eki alamayan isimlere tekil isim. Masa, sıra, odun, tahta, aklına ne geliyorsa. Çoğul isim, lerler eki alanlar, masalar, odunlar, tahtalar vesaire. Topluluk ismi. Arkadaşlar bazı sözcükler vardır ki lerler eki almadığı halde bir bakıyorsun anlamında çoğulluk vardır. Buket, sürü, demet, meclis gibi. Bunların nedir? Anlamında bir çoğulluk vardır. Buna da ben ne diyorum? Topluluk ismi diyorum. Bakın bu kadar basit. İsimlerde küçültme bir yan başlığım. İsimlerde küçültme arkadaşlar.
Sözcüklere, cümlelere farklı anlamlar katabilir. Mesela e, kedicik denildiğinde bir sevgi anlamı var. Adamcağız denildiğinde ne anlamı var? Bir acıma anlamı var. İsimlerde küçültme anlam olarak daraltmayı ifade ediyor dedim ve bir diğer konuma geçiyorum. Şimdi geçtim isim çekim ekleri. Şimdi arkadaşlar öğrencilerim işte burayı karıştırıyor. İsim çekim ekleri şu şekilde düşün. Bir isim söyle bana, bunların alabilmiş olduğu eklerdir. Mesela bana bir isim söyle. Ne diyeyim ben? Masa diyeyim. Masayı hal ekini alabilir mi? Masa, masayı, masaya, masada alabilir. İlgi ekini alabilir mi? Masanın alabilir. Çoğul ekini alabilir mi? Masalar alabilir. İyelik ekini alabilir mi? Masa, masan, masa alabilir. Ha demek ki kafan karıştığında aklına bir tane isim getir. De ki kardeşim bu hangi ekleri alabiliyor? Şimdi gelin onlara bir bakalım. İsmin alabilmiş olduğu eklere ben ne diyorum? İsim çekim ekleri diyorum dostlar. Hiçbir şey olmadı. Kardeşim kendi adının sonuna hangi ekleri getirebiliyorsun? Bir hal eki getirebilir mi? Getirilebilir. Nedir onlar? İsmin yalın hal, ismin i hali, e hali, de hali, den hali. Mesela masa, masaya yönelme, masayı belirtme, masaya yönelme, masada bulunma, masadan ayrılma. Ben öğrencilerime şu şekilde bunu izah ediyorum. Diyorum ki dostum sen bir kafeteryada bir yerde oturuyorsun. Karşı masada birisi oturuyor ve onunla tanışmak istiyorsun. Niyetin ciddi, gayet halisane güzel bir niyettesin. Onunla tanışmak istiyorsun. İşte bakın nasıl bir süreç işlersin. Masa ya da radara yakalandı. Nedir? Yalın haldir. Masayı işaret ettin, belirttin, belirtme hali. Masaya ne yaptın? Yöneldin, yönelme hali. Masada bulundun, anlatıyorsun artık ızdırabını anlatıyorsun, tanışmak istiyorsun. Masada bulunma hali. Masadan ağzının payını aldın, ayrıldın. Nedir? Ayrılma, çıkma hali. İ, E, deden eklerine ben ne diyorum? Demek ki hal eki diyorum. Geçtim ilgi, yani tamlayan eki. In, inin türevleri veya ım, imin türevleri. Arkadaşlar ilgi eki denildiğinde aklınıza şu gelsin. Geldiği sözcükle ilgili bir sözcüğün daha var olduğunu gösterir. Nasıl mı? Bakın ben ne diyorum? Ebenin denildiğinde insanlar senden bir sözcük daha bekliyor mu? Bekliyor. Ha işte o sözcük niye bekliyor senden? İşte bu ilgi ekinden dolayı bekliyor. Ebenin arabası veya birisi gelip sana dese ki senin dese sen ne dersin? E söyle bakalım devamını. Söyle de sana bir kafa atayım dersin değil mi? İşte senin derken orada geldiği sözcükle ilgili bir ek vardır. İlgi eki vardır. Üç çoğul eki biliyorsunuz, evler, arabalar. Geçtim. İyelik ekleri. İyelik eki de geldiği sözcüğün kime ait olduğunu gösteren eklerdir. Evim, evin evi, evimiz, eviniz, evleri şeklinde dostlar.
Evet. Geçtim, isim konusunu bitirdim ve zamir konusu. Arkadaşlar benim sizden isteğim şudur. Sözcük türlerinde ve diğer konuları anlatırken sadece ve sadece işin mantığını kavrayacaksınız. Zamir denildiğinde sizden kesinlikle ve kesinlikle tanım ezberlemenizi istemiyorum. Zamir nedir? Arkadaşlar buradaki i'den ismin yerini tutan sözcüklere zamir denir. Bitti, o kadar. Pekala ismin yerini hangi şartlarda tutar? Bir, şahıs zamiri. Aynı mantık, değişen bir şey yok arkadaşlar bakın. Zamir neydi? İsmin yerini tutan sözcüklerdi. Şahıs zamiri, ha şahıs adlarının yerini tutar. Ben, sen, o, biz, siz, onlar, bitti. İki, dönüşlülük zamiri, bu farklıdır. Bu kendi sözcüğüdür dostlar. Bunda sadece ve sadece şuna dikkat ediyorsunuz. Kendi sözcüğü kullanılır, pekiştirme anlamında kullanılır ama bu durum anlatım bozukluğu kesinlikle ve kesinlikle değildir. Cümleye pekiştirme anlamı katar. Ben kendim yaptım, bitti. Anlatım bozukluğu değildir. Geçiyorum. Üç, işaret zamiri. Zamir neydi? İsmin yerini tutan sözcüklerdi. İşaret zamiri, ha ismin yerini işaret yoluyla tutan sözcüklerdir. Bu kadar basit. Bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar. Örnek, bu çok güzel denildiğinde kalem çok güzel demiyorsun da bu çok güzel diyorsun. Evet. Gayet basit, gayet kolay. Geçtim dört. Zamir. Aynı mantık. Değişen bir şey yok. Zamir, belgisiz zamir. Zamir nedir? İsmin yerini tutan sözcüklerdir. Belgisiz zamir, ismin yerini belirsizlik yoluyla tutan sözcüklerdir. Herkes, hiçbiri, bazıları. Olay bu kadar basit. Soru zamiri, ismin yerini soru yoluyla tutan sözcüklerdir. Kim, ne, kaçı gibi. Örneğin kaçı geldi? Yani beş kişi geldi demiyorsun da kaçı geldi diye bir soru soruyorsun. Ve burada bir notum var. İlgi zamiri ki ismin yerini ki yoluyla tutan sözcüklerdir arkadaşlar. Onun arabasını gördüm demiyorsun da araba kavramını alıyorsun, ki'nin içerisine yerleştiriyorsun. Biraz da e, yani farklı duygular, farklı düşüncelere e, sevk etmeye müsait bir ek. Onu da ifade edeyim arkadaşlar. Onunkini gördüm derken aslında neyi kastediyorsun? Onun arabasını gördüm kastediyorsun dostlar. Demek ki zamir bu kadar basit. Zamir sonundaki i'den ismin yerini tutan sözcüklerdir diyorsun ve ondan sonra artık işi bitiriyorsun dostum. Geçtim sıfat, ön ad. Sıfat ne demektir dostlar? Sıfat ismi niteleyen veya belirten sözcüklerdir. Olay bu kadar basit. İsmi ya niteleyecek ya bir niteliğini bildirecek veya belirtecek. Hangi şartla belirtecek? İşaret yoluyla belirtecek, sayı yoluyla belirtecek, soru yoluyla belirtecek, belirsizlik yoluyla belirtecek. Demek ki ben sıfatları kaça ayırırım ilk etapta? A. Be, e, niteleme sıfatları, B. Belirtme sıfatları. Niteleme sıfatları nedir dostlar? Bakın kesinlikle ve kesinlikle tanım ezberlemenizi istemiyorum.
Sıfat ismi ya niteleyecek ya da belirtecek. Niteleme sıfatı adı üzerine bakın nitelik. İsimlerin niteliğini belirten arkadaşlar nedir? Sıfatlardır. İsme sorulan nasıl sorusunun cevabıdır. Mesela bana bir isim söyleyin. Ben dedim ki adam bir isim mi? İsim diyorum. Nasıl adam? Yakışıklı adam, uyuz adam, cins adam, çalışkan adam, başarılı adam. İşte isme sorulan nasıl sorusuna bir cevap verdi mi? Verdi. İşte şunların tamamı nedir? Bir niteliktir, niteleme sıfatıdır dostlar. Olay bu kadar basit. Geçtim. B. Belirtme sıfatları. Belirtme sıfatı arkadaşlar ismi nasıl işaret, soru, sayı, belirsizlik yoluyla belirtiyorsun. Bir, işaret sıfatı aynı mantık, değişen bir şey yok. Neydi sıfat? İsmi ya niteleyecek ya belirtecek. İşaret sıfatı isimleri işaret yoluyla belirten sıfatlardır. Çocuk bir isimdir. Hangi çocuk? Bu çocuk, şu çocuk, o çocuk, öteki çocuk, bir iki çocuk şekliyle nedir? İsimleri belirten sıfatlardır dostum. Evet, bir sonraki sayfama geçiyorum. İki, sayı sıfatı. İsimleri sayı yoluyla belirten sıfatlardır. Üç elma, üçüncü adam, üçte bir hisse, yüzde elli hisse şeklinde kendi arasında ayrılıyor ama hiç gerek yok. Belgisiz sıfat. Sıfat neydi? İsmi ya niteleyecek ya da belirtecek. Belgisiz sıfat buna göre nedir? İsimleri belirsizlik yoluyla belirten sıfatlardır. Olay bu kadar basit. Birkaç, bakın belirsizlik anlamında. Birkaç adam, hangi adam? Birkaç adam, bitti. Bütün kuşlar, hangi kuş olduğu belli mi? Belirsiz. Demek ki belirsizlik anlamındaki bir sözcük ne yaptı? İsmi belirtti. Soru sıfatı isimleri soru yoluyla belirten sıfatlardır. Kaç saat çalıştın? Soru işareti. Bakın kaç nedir? Bir soru anlamda bir ifadedir. Neyi belirtmiş? İsmi belirtmiş. Olay bu kadar basit. Kaçıncı katta oturuyorsun şeklinde dostum nedir o zaman? Bu bir soru sıfatıdır. Sıfatlar da bu kadar basit. İsmi ya niteleyecek ya da belirtecek. Olay bu kadar basit. Ve ara vermeden geçiyorum. Zarf diyorum dostlar. Şunu da unutmayın zarfları geçmeden önce isimlerle sıfatlar arasında arkadaşlar başka türden sözcükler girdirmiyorsunuz. Önce sıfat geliyor, sonra isim geliyor. Yakışıklı hoca gibi arkadaşlar. Geçtim zarf diyorum. Zarf nedir? Bakın sonundaki F'den fiili niteleyen sözcükler olduğunu bileceksin. Pekala hocam, iyi güzel de e, fiili hangi yönden niteler? Durum zarfı. Zarf neydi? Sonundaki F'den fiili niteleyen sözcüklerdi. Durum zarfı. Fiili durum yönüyle niteler, fiile sorulan nasıl sorusunun cevabıdır. Olay bu kadar basit. Okudu fiildir. Nasıl okudu? Güzel okudu. Durum zarfıdır. Zaman zarfı. Fiili zaman yönüyle niteleyen sözcüklerdir. Sen bir şeyin zamanını öğrenmek için neyi sorarsın? Ne zaman sorusunu sorarsın değil mi? Olay bu kadar basit arkadaşlar. Eylül'de gel, okul yolunda buluşalım derken Ne zaman gel? Eylül'de gel. İşte fiili zaman yönüyle niteledi. Yer yön zarfı fiili yer yön bakımıyla niteler. Yer yön bulmak için hangi soruyu sorarsın? Nereye sorusunu sorarsın. Aşağı çıktı, aşağı indi, pardon aşağı çıktı olmaz. Aşağı indi. Nereye indi? Aşağı indi zarftır. Burada veya yukarı çıktı. Nereye çıktı? Yukarı çıktı, yer yön zarfıdır. Şunu unutmayın. Yer yön zarfları ek aldığında isim olur. Mesela e, aşağıya indim. Nereye indim? Bunu yanlış yazmışım, kusura bakmayın. Aşağıya indim. Nereye indim? Aşağıya indim. Artık bir yer yön belirtmiyor. Alt katı belirtiyor veya bir mekanı belirtiyor. Yukarıya çıktım. Nereye çıktım? Yukarıya çıktım, bir mekan bildiriyor. Yer yön belirtiyorsa yer yön zarfıdır. Mekan bildiriyorsa bu nedir? Bu bir isimdir dostlar. Demek ki zarf sonundaki f'den fiili niteleyen sözcükler olduğunu ifade ediyorum. Durum zarfı fiili durum yönüyle niteler. Zaman zarfı fiili zaman yönüyle niteler. Ve yer yön zarfı fiili yer yön bakımıyla niteler diyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Miktar zarfı. Arkadaşlar aynı mantık, değişen bir şey yok. Fiilleri miktar yönüyle belirten sözcüklere ben ne diyorum? Miktar zarfı diyorum. Bir şeyin miktarını öğrenmek için sen neyi sorarsın? Ne kadar sorusunu sorarsın değil mi? Okudum. Ne kadar okudum? Çok okudum. Arkadaşlar burada size bir tüyo vereyim, bir not vereyim. Şunu unutmayın. En daha pek çok sözcükleri. Bunlar arkadaşlar derecelendirme zarfıdır. Yani konumun başında şunu ifade edeyim. E, zarflar direkt fiilleri nitelemez. Fiili niteler, zarfı niteler, ondan sonra e, sıfatları niteler. Mesela iyi arkadaş derken iyi nedir burada? Sıfattır. Ama en daha pek çok sözcükleri en iyi arkadaş derken bunlar nedir? Derecelendirme zarfıdır. En daha pek çok, buna dikkat et, bu derecelendirme zarfı olarak karşına çıkıyor dostum. Geçtim beş soru zarfı. Aynı mantık, değişen hiçbir şey yok. Zarf fiili niteler. Soru zarfı soru anlamdaki bir sözcük, fiilinin nitelemesi. Olay bu kadar basit. Ne zaman geliyorsun? Nasıl geldin? Niçin geldin? Ne kadar para aldın? Soru anlamlı bir sözcük fiili niteledi mi? Niteledi. İşte buna da ben ne diyorum? Buna da soru zarfı diyorum. Sonundaki F'den fiili niteleyen sözcükler olduğunu biliyorsunuz. iki dakika bir ara verelim. Gidin bir çayınızı alın, suyunuzu alın ve kaldığım yerden devam ediyorum. Evet dostlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hani ilk etapta ne yapmıştık? İsim e, sözcükleri ikiye ayırmıştık. Bir, fiiller, mekmek takısını alanlar, bir de alamayanlar isim soylular. İsim soylular da kendi içerisinde bir isim soylu, isim, sıfat, zarf, zamir olarak bir de edat soylu olarak ayırmıştım. Niye ayırmıştım? Çünkü isim soyluların tek başına bir anlamı vardı. Edat soyluların tek başına bir anlamı yok arkadaşlar. Şimdi Ben bunu anlatacağım. Ondan sonra sizlere edat soylar, edat bağlaç ünlemle ilgili, edat bağlaçla ilgili öyle bir örnek vereceğim ki ömrünüzün sonuna kadar bu konu kesinlikle ve kesinlikle aklınıza çıkmayacaktır arkadaşlar. Edat soylular. Edat nedir? Bağlaç nedir? Şimdi detaylara giriyorum. Edat arkadaşlar bir, tek başına anlamı yoktur. İki, cümleye anlam katar. Üç, cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamında daralma, bozulma olur. Örnek veriyorum. İçin, kadar, gibi, değil vesaire vesaire. Geçtim bağlaç. Bağlaç ne demektir? Bağlaç şudur dostlar. Hani deriz ya, ayakkabının bağcığı. İşte cümlenin bağcığı da nedir? Bağlacı, bağlaçlardır arkadaşlar. Yani kelimeleri bağlar, cümleleri bağlar, paragrafları bağlar. Bağlar da bağlar. Bunların tek bir vazifesi vardır. Bağlamaktır. Pekala, bağlaçların özellikleri nedir? Arkadaşlar ve veya ki ile bunların tek başına bir anlamı var mı? Yok. Cümleye herhangi bir anlam katar mı? Katmaz. Cümleden çıkarıldığında genelde cümlenin anlamında bir daralma olur mu? Olmaz. Olay bu kadar basit. Edatlar demek ki edatlarla bağlaçların ortak özelliği şudur. Tek başına adam değillerdir. Tek başına anlamları yoktur. Cümle içerisinde adam oluyorlar. Edatların tek farkı şudur: cümleye anlam katar. Cümleden çıkarıldığında anlam bozulur. Bağlaçlar cümleye anlam katmaz. Cümleden çıkarıldığında genelde cümlenin anlamında daralma, bozulma olmaz. Gelin ben size dostlar bunlarla ilgili çok güzel bir örnek vereyim. Şimdi şu şekilde düşünün. Ne görüyorsunuz burada? Burada çok güzel bir salata görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar nişanlınızla veya eşinizle lüks bir restorana gittiniz. Bir balık restoranına gittiniz. Özellikle de tavsiyem Muğla Akyaka'yı tavsiye ediyorum. Harika bir yer, harika harika balık restoranları var. Şimdi lüks restoranlarda arkadaşlar salata söylediğinizde salata size nasıl gelir? Salatanın üzerinde bir gül veya değişik işte domates kabuğundan, işte limon kabuğundan yapılmış güller veya değişik figürler gelir. İşte bakın bu salatamızda ne vardır? Çok harika bir domates kabuğundan yapılmış bir gül vardır. Hocam edat bağlaçla bunun ne alakası var? İşte arkadaşlar ben size şunu soruyorum. Şimdi şu salatanın içerisinde, şu salatanın içerisinde bu gülü aldım, bir kenara koydum, başka bir tabağa koydum. Salatanın tadında, tuzunda, biberinde, salatanın tadında bir bozulma olur mu? Kesinlikle olmaz. Ama salatanın içerisinde ne vardır? Tuz var, biber var, limon var, sos var, şu var, bu var değil mi? Salatanın içerisindeki tadı, tuzu, biberi çıkardığın zaman salatanın tadında bozulma olur mu? Ha, olur. İşte bu da nedir? Arkadaşlar bu da edattır. Yani bağlaçlar cümlenin süsüdür, gülüdür. Cümleden aldın, kenara koydun. Cümlenin tadında, tuzunda, biberinde Bir bozulma anlamında bir bozulma olmadı. Edatlar ise cümlenin tadı, tuzu, biberidir. Cümleden çıkarttığında cümlenin anlamı bozulur. Demek ki neymiş? Bağlaç salatanın üzerindeki gül, cümlenin tadında, tuzunda, biberinde anlamında bozulma olmuyor. Edatlar ise dostlar salatanın içerisindeki, cümlenin içerisindeki tat, tuz, biberdir. Bunlara güzel tat katar. Cümleden çıkarıldığında, salatadan çıkarıldığında da nedir? Tadında tuzulma, bozulma oluyor. Olay bu kadar basit. Aklınızdan çıkmasın dostum. Evet, bu güzel örnekten sonra geçiyorum. Edat, bağlaç anlattım ve ünleme, ünlemle devam ediyorum. Nedir ünlem? Ünlem dostlar, nida, ses, öfke, heyecan duyguları ifade eden sözcüklere ben ne diyorum? Ünlem diyorum. Ah, ey, of, arkadaş yapma. İşte bu nedir? Bu bir ünlemdir. Dedim, ünlem konusunda burada bitirdim. Burada size vermek istediğim bir iki tane not var dostlar. O da nedir? İle sözcüğü. İle arkadaşlar hem edat olabiliyor hem bağlaç olabiliyor. İşte olay nedir? Olay şudur. İlenin yerine V'yi getiriyorsun. Anlamlı ise nedir? Bağlaçtır. Annem ile babam gelmişti. Annem ve babam gelmişti. Anlamlı mı? Anlamlı. O zaman bağlaç. İlenin yerine V'yi getiremiyorsan o zaman nedir? İle edattır. Annesiyle geldi. Annesi ve geldi. Anlam bozuldu mu? Bozuldu. Demek ki ile eşittir ve ise bağlaçtır. İle eşittir ve değilse edattır diyorum. Bir ikinci not. Dostlar, yalnız ancak bir tek sözcükleri hem edat olabiliyor hem bağlaç olabiliyor. Pekala hocam, formülüm nedir? Formülüm şudur. Bu sözcüklerin yerine sadece'yi getirebiliyor isen, sadece neyle bitmiş? E ile bitmiş. Sonundaki E'den edat olduğunu anlıyorsun. Yalnız ancak bir tek eşittir sadece ise edattır. Yalnız ancak bir tek eşit değilse bağlaçtır. Nasıl mı? Diyorum ki bunu yalnız sen yapabilirsin. Bunu sadece sen yapabilirsin. Anlamlı mı? Anlamlı, edattır. Oraya gelirim. Yalnız onunla konuşmam. Oraya gelirim ama fakat onunla konuşmam. Bu nedir? Bu da bağlaçtır dostum. Bu da bu kadar basit ve devam ediyorum. Sözcük türlerimi tamamladım. Şimdi arkadaşlar geçiyorum Türkçenin en zevkli konularından bir tanesi tamlamalara. Biliyorum video biraz uzuyor ama yapacak fazla da bir şey yok arkadaşlar. Dinlemek zorundayız. Evet, tamlamalar.
Arkadaşlar tamlamaları ben ikiye ayırıyorum. Bir, isim tamlaması. İki, sıfat tamlaması. İsim tamlamaları arkadaşlar, isim tamlamaları bir yerde isim tamlaması olabilmesi için de olması gerekiyor. Bir, en az iki tane isim olması gerekiyor. En az iki e, sözcükten oluşur çünkü. Birinci sözcüğüme ben ne diyorum? Tamlayan diyorum. İkinci sözcüğüme ben ne diyorum? Tamlanan diyorum. Tamlayan demek diğerini kapsayan demektir. Tamlanan ise diğerinin içerisine giren demektir dostum. Olay bu kadar basit. Ve isim tamlamalarında bir belirtili isim tamlaması diyorum. Türkçenin en zevkli konusudur arkadaşlar. İki isimden oluşuyor. Birinci sözcüğe tamlayan diyorum. İkinci sözcüğe tamlanan diyorum. Belirtili isim tamlamasında birinci sözcük ne alır? İlgi eki alır. İkinci sözcük ne alır? İyelik eki alır. Belirtili isim tamlaması dostum. Örneklere geçiyorum. Nasıl mı? Mesela bakın, özellikle de aklınızda kalsın diye değişik örnekler verdim arkadaşlar. Cehennemin dibi derken tamlayan, tamlanan. Birinci sözcük ne almış? İlgi eki almış. İkinci sözcük iyelik eki almış. Belirtili isim tamlaması. Veya gözümün çapağı. Hocam lütfen iğrenç bir örnek. Hayır, aklınıza kalsın diye özellikle de seçtim bu örnekleri. Gözümün çapağı nedir? Tamlayandır. İkinci örnek nedir? İkincisi de tamlanandır. Veya bir öğrencim söylemişti. Çok dikkatimi çekti. Biraz iğrenç ama yapacak bir şey yok. Aklınızda daha iyi kalır. Öğrencim diyor ki gözünün yağına iki yumurta kırarım diyor. Yuh dedim. Gözünün yağı nedir? Belirtili isim tamlamasıdır. Bakın birinci sözcük tamlayan ilgi eki almış. İkinci sözcük tamlanan iyelik eki almış. Demek ki belirtili isim tamlaması her ikisi de ne yapıyor? Ek alıyor. Geçtim. Belirtisiz isim tamlaması. Dostlar yine iki sözcükten oluşuyor. Birinci sözcük ilgi eki almıyor. İkinci sözcük iyelik eki alıyor. Baş tacı, baş tacı cehennem dibi gibi. Nedir? Belirtisiz isim tamlaması. Geçtim zincirleme isim tamlaması. Arkadaşlar diğerlerinden farkı nedir? Diğerlerinden farkı şudur. En az üç isimden oluşur. Nasıl mı? Mesela X, Y, Z. Düşün. Hani deriz ya dıdısının dıdısının dıdısı nedir? Zincirleme isim tamlamasıdır. X'in Y'sinin Z'si nedir? Birinci sözcük X'in Y'sinin tamlayan, ikinci grup Z'si nedir? Tamlanandır. Yani bir tamlamayı parçaladığın zaman bunun içerisinde bir tamlama daha çıkıyor. X'in Y'si de kendi içerisinde nedir? Bir tamlamasıdır. Mesela ne diyorum? Ebemin dedesinin sakalları. Ebemin dedesinin tamlayandır, sakalları tamlanandır. Ama tamlayanın parçala ebemin dedesi de kendi içerisinde nedir? Bir isim tamlamasıdır. Zincirleme isim tamlaması denildiğinde aklınıza ne geliyor? Dıdısının dıdısının dıdısı diyoruz. Geçtim dört takısız isim tamlaması. Çok çıkmıyor ama yine de anlatmak istedim. Farkı nedir? Farkı şudur. Yine birinci sözcük tamlayan, ikinci sözcük tamlanandır. Arkadaşlar tek farkı şudur diğer tamlamalardan.
Yün kazak diyorum, örnek üzerinden vereyim. Kazak neyden yapılmış? Yünden yapılmış. Aslan çocuk, çocuk neye benziyor? Aslandan, e, aslana benziyor. Yani tam tamlananın ham maddesini veya tamlananın neye benzediğini ifade eden tamlamalarda ben ne diyorum? Takısız isim tamlaması diyorum. Yani ek almayan tamlamalardır. Tamlananın ham maddesini verir. Yün kazak, kazak nereden yapılmış? Yünden yapılmış. Tamlananın neye benzediğini ifade eder? Ee, aslan çocuk, çocuk neye benziyor? Aslana benziyor. Ve geçtim sıfat tamlamaları. Arkadaşlar uzun uzadıya gerek yok. Ben sizlere sıfatları anlattım. Sıfatlar neydi? İsmi ya niteleyecek ya da belirtecektir, değil mi? Ee, uyuz çocuk, cins çocuk, başarılı çocuk, akıllı çocuk niteleme sıfattır. Veya isimleri belirtecek işaret sıfatı, sayı sıfatı, soru sıfatı, belgisiz sıfat. İşte sıfatları gördüğünüz her yerde ne vardır? Bir sıfat tamlaması vardır. Tek koşul iki tane sözcük olacak. Birinci sözcük nedir? Sıfat. İkinci sözcük isimdir. Örnek veriyorum. Uyuz adam, nasıl adam? Uyuz adam. Niteleme sıfatı aynı zamanda eşittir bir sıfat tamlaması. Hangi adam? Soru sıfatıdır. Aynı zamanda nedir? Bir sıfat tamlaması. Şu adam nedir? İşaret sıfatı aynı zamanda nedir? Sıfat tamlamasıdır. Dedim ve arkadaşlar sözcük türlerini ve tamlamalar konusunu yirmi sekiz dakikada hallettik arkadaşlar. Yani haftalarca anlatılacak bir konuyu biz yirmi sekiz dakikada hallettik ve videomu iki defa dinleyin arkadaşlar. Bu konu öyle bir otur, oturacak ki, öyle bir yerleşecek ki inanıyorum ki arkadaşlar emeklilikte dahi Ö S Y M bir sınav aslı sınava girseniz ben inanıyorum ki orada da yine bu konular gözünüzün önünde gelecektir. Diğer konularda görüşmek dileğiyle kendinize çok ama çok iyi bakın. Unutmayın, hayattaki en kıymetli varlık sizin bizzat kendinizdir. Kendinize dikkat edin. Bay bay.